Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Furkan DEMİRCAN. Kanalıma, yeni videoma ve yeni hikayeme hoş geldiniz arkadaşlar. Birbirinden ayrı 4 korku hikayesinin 4. bölümüyle karşınızdayım. Hadi başlayalım. Acaba 100 yıllar önce ölenler halen kurtulmaya mı çalışıyordu? Orada olmayan birisi sizi izliyormuş gibi hissettiğinizde midenize giren o tuhaf kramplar ve kasılma kadar güzel bir şey yok. Sonunda fark edilmiş olmak çok güzel. Güzel bir şey mi? Ben bir şey anlayamadım bu hikayeden. Şimdi diyeceksiniz ki anlayamadığını niye anlatıyorsun haklı olarak. İkinciye geçelim. Yeni bebeğim olmuştu ve aile büyükleri bana saçma bulduğum hikayeler anlatıyordu. Hepsiyle alay etsem de sonunda kendimi kaybedecek kadar korkunç şeyler yaşadığımda onların yalan söylemediğini anlamıştım. Bunu da anlayamadım. Üçüncü hikayeye geçiyorum arkadaşlar. Adımı 3 kere duymama rağmen etrafımda kimsecikler yoktu. Birkaç saat sonra uykumdan aniden uyandığımda tarif edemediğim o şey yatağımın başında oturmuş bana bakıyordu. Tanımadığı biri mi acaba? Dördüncüye geçiyorum. Bir eliyle çığlıklarımı susturup diğer eli ile uzun ve iğrenç tırnaklarını göğsüme geçirirken son hatırladığım saatin gece 12'yi 7'yi göstermesiydi. Nefes nefese kalktığımda sadece bir rüya olduğu için rahatladım ama saatin 12'yi 6 gösterdiği 6 olduğunu fark ettiğimde gardırobun kapısı gızırdayarak açıldı. Herhalde en mantıklısı eve bir hırsız girmiş olması bence. Arkadaşlar videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bir hatam, bir kusurum varsa söylemeyi de unutmayın. Gelin hep beraber dost arkadaş olalım. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.